Merhaba arkadaşlar. Fizipedia Yayınları olarak sizler için hazırlamış olduğumuz senaryolardan 4. senaryonun çözümüyle devam ediyoruz. İlk sorumuz. Birçok alanda faaliyet gösteren şirketin bünyesinde yapılan bazı ölçüm sonuçları sorumlu çalışan tarafından tablo haline getirilmiş ve tablo doğru bir biçimde doldurulmuştur. Buna göre tabloda ölçülen fiziksel niceliklerin isimlerini ve bu niceliklerin temel nicelik mi, türetilmiş nicelik mi olduğunu ilgili alana yazınız. 2,74 kilogram, kilogram kütlenin birimi olduğu için ölçülen niceliğimiz burada kütledir. Ve kütle temel büyüklüktür. 25 metre bölü saniye hız ya da sürati ifade eder. Her iki kavram da türetilmiş büyüklüktür. 46 metre uzunluğu ifade eder ve uzunluk temel büyüklüktür. 0,4 metreküp, metreküp hacmin birimi olduğu için hacim türetilmiştir. 36 Newton kuvveti ifade eder ve kuvvet türetilmiştir. 8,3 amper elektrik akımını ifade eder. Elektrik akımı temel büyüklüktür. 7800 kilogram bölü metreküp. Buradaki ölçülen nicelik öz kütledir. Ve öz kütle türetilmiş büyüklüktür. 123 saniye zamanı ifade eder. Zaman temel büyüklüktür. 323 Kelvin sıcaklığı ifade eder ve sıcaklık temel büyüklüktür. 80 kandela ışık şiddetini ifade eder ve ışık şiddetimiz de temel büyüklüktür. Birinci sorumuzun diğer şıkkıyla devam ediyoruz. Berke izlediği bir belgeselde geçen bazı fiziksel niceliklerin ölçüm sonuçlarını maddeler halinde not almıştır. Buna göre Berke'nin aldığı notlardaki fiziksel niceliklerin skaler mi yoksa vektörel mi olduğunu belirleyerek ilgili boşluğa yazınız. Kuzey yönünde 30 km bölü saat hızı ifade eder, hız vektöreldir. Üzerinden 2 amper akım geçen tel, buradaki akım kavramı skaler bir büyüklüktür. Yavaşlarken 2 metre bölü saniye kare, buradaki kavramımız ivmedir, ivme vektöreldir.
2 kilogram muz kütleyi ifade eder, kütle skalerdir. Tam 1200 Newton büyüklüğünde, buradaki 1200 Newton büyüklüğü kuvveti ifade eder, kuvvet vektöreldir. Günde 25 metreküp, metreküp hacim birimidir, hacim skalerdir. Sırada ikinci sorumuz. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan A, B, C ve D vektörleri şekilde verilmiştir. R1 vektörü A vektörü ile B vektörünün bileşkesi olup bunu ucuca ekleme yöntemi kullanarak çizmemizi istemiş. A vektörünü şekildeki gibi çizelim. Sonrasında da B vektörünü A vektörünün bitişine şekildeki gibi ekleyelim. Her iki vektörümüz de 4 birimlik bir vektör. Vektörlerin boşta kalan uçlarını birleştiriyoruz. Bulmuş olduğumuz kırmızı renkli vektörümüz A vektörü ile B vektörünün bileşkesidir. R1 vektörü ile C vektörü arasındaki ilişkiyi eşitlik kullanarak yazınız diye sormuş. C vektörü bir köşegen uzunluğunda bir vektör. A vektörü ile B vektörünün bileşkesi de 4 köşegen uzunluğunda bir vektör. Dolayısıyla A vektörü ile B vektörü arasındaki eşitliği yazarken şu şekilde yazabiliriz. A vektörü ile B vektörünün bileşkesi C vektörünün 4 katı. Diğer ifademizde A vektörü ile B vektörünün tersinin ucu eklenerek bileşkesinin bulunmasını istemiş. Vektörlerimizi yine taşıyoruz. Bu defa A vektörünü şu şekilde taşıyalım. Sonrasında B vektörünün tersini A vektörüne şu şekilde ekleyelim. Boşta kalan uçlarını birleştirdiğimizde bulmuş olduğumuz vektör A vektörü ile eksi B vektörünün bileşkesidir. R2 ile D vektörü arasındaki ilişkiyi eşitlik kullanarak yazınız. D vektörü 2 köşegen uzunluğunda bir vektör. A eksi B vektörü ise 2 köşegen uzunluğundaki vektörün tam olarak 2 katı bir vektör. Yani D vektörünün 2 katı büyüklüğünde. Dolayısıyla D vektörü ile yönü de ters olduğu için A eksi B vektörü ile D vektörü arasındaki ilişki yazılırken D vektörünün eksi 2 katı alınarak yazılır.
Diğer şıkkımızla devam ediyoruz. ABCD paralel kenarının kenarları ve köşegenlerinden biri üzerinde X, Y ve Z vektörleri gösterilmiştir. Buna göre X vektörü ile Y vektörünün bileşkesini Z vektörü cinsinden ifade ediniz. Paralel kenar yöntemi gereği vektörlerin başlangıçları üst üste gelecek şekilde vektörleri birbirine ekliyoruz. Daha sonrasında X vektörünün paralelini Y vektörünün bitişine şekildeki gibi çiziyoruz. Y vektörünün paralelinde X vektörünün bitişine şekildeki gibi çiziyoruz. Vektörlerin başlangıç noktaları ve bitiş noktaları üst üste geldikten sonra vektörlerin başlangıç noktasından vektörlerin bitiş noktasına doğru şu şekilde bileşke vektörümüzü gösteriyoruz. Bu göstermiş olduğumuz vektörümüz Z vektörünün tersinin iki katı büyüklüğünde bir vektördür. Bileşke vektörümüzün büyüklüğünü değiştirmeden sadece birazcık öteleme işlemi yaparak Z vektörleri arasındaki ilişkiyi görmeniz için kaydırdık. Bulmuş olduğumuz vektörün büyüklüğü Z'nin iki katının tersidir. Yani X vektörü ile Y vektörünün bileşkesi Z vektörünün eksi 2 katı şeklinde eşitliği yazmış oluruz. Sırada üçüncü sorumuz. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan K, L ve M vektörleri şekilde verilmiştir. Buna göre vektörlerin yatay ve düşey doğrultudaki bileşenleri çizerek gösteriniz. Öncelikle bir koordinat sistemi çizelim. KLM vektörlerini şekildeki gibi koordinat sistemlerine çizdikten sonrasında sırasıyla bileşenlerini ayırıyoruz. Bileşenlerini ayırırken yapmamız gereken vektörlerin ucundan yatay ve düşey eksenlere dik inmek olacak. L vektöründen başlıyoruz. Ucundan yatay eksene dikiniyoruz. Düşey eksene dikiniyoruz. Aynı şekilde K vektörünün ucundan yatay eksene dikiniyoruz. Düşey eksene dikiniyoruz. Ve M vektörünün de ucundan yatay eksene ve düşey eksene dik iniyoruz. Dikleri indikten sonra vektörlerin bileşenleri için şöyle söylüyoruz. Orijinle inmiş olduğumuz dikler arasında sınırlanan kısım bileşenidir. Yani M vektöründen başlayalım. Yatay bileşeni 2 birim, düşey bileşeni 1 birimdir. K vektöründe yatay bileşeni 3 birim, düşey bileşeni 2 birimdir. L vektörünün yatay bileşeni 2 birim, düşey bileşeni 1 birimdir. B şıkkının çözümü için vektörlerimizin bileşenlerini ilk başta verildiği düzlem üzerine taşıyalım.
Her bir vektörün bileşenlerini kendi üzerinde şekildeki gibi taşıma işlemi yaptıktan sonra göstermiş olduk. Vektörlerin yatay ve düşey bileşenlerinden faydalanarak K, L ve M vektörlerinin bileşkesini çizerek bulmamızı istemiş. O noktasında başlangıç kabul ediniz demiş. O noktasını başlangıç kabul ettiğimizde O noktasını orijin kabul ederek bir XY koordinat sistemi çiziyoruz. Daha sonrasında da vektörlerimizin O noktasına taşınmasını sağlıyoruz. K vektörünün yatay bileşeni 3 birimdi. Bu durumda 3 birimlik bir vektör taşıma işlemi yaptık. L ve M vektörlerinin yatay bileşenleri ikişer birim ve zıt yönlü olduğu için onları taşımıyoruz. Çünkü onlar birbirini sadeleştirmiş oluyor, birbirini sıfırlamış oluyor. K vektörünün düşey bileşeni 2 birimlik bir vektördü. Bunu taşıma işlemini yaptım. Daha sonrasında L ve M vektörlerinde düşey bileşenleri birer birim, bunların da taşınmasını sağlıyorum. Ve bu şekilde vektörleri birbirine eklemiş oluyorum. Burada bileşke vektörümüz düşeyde 4 birimlik bir vektör, yatayda 3 birimlik bir vektör olur. Dolayısıyla bu ikisinin bileşkesini paralel kenar yöntemi gereği alacak olursak, paralel kenar yöntemine göre yataydakinin paralelini düşeydekinin ucuna taşıyorum. Düşeydekinin de paralelini yataydakinin ucuna taşıyorum. Daha sonrasında başlangıç noktalarını bitiş noktalarına birleştiriyorum. Yani şu şekilde bileşke vektörümüzü bulmuş oluyoruz. Bu vektörümüzün ismi de K artı L artı M vektörüdür. Sırada dördüncü sorumuz. Doğadaki temel kuvvetler dört başlık altında toplanabilir. Aşağıda verilen tablodaki olayların açıklanmasında doğadaki temel kuvvetlerden hangisinin etkili olduğunu yazınız. Eşit kollu terazi ile kütle ölçümünde kütle çekim kuvveti etkilidir. Deniz yolculuğunda yön bulurken pusulanın sapması elektromanyetik kuvvetle ilgilidir. Haberleşme uydularının dünyanın etrafında dolanması kütle çekim kuvvetidir. Nükleer santrallerde nötron bombardımana tutulan uranyum çekirdeklerinin kararsız hale gelip parçalanması zayıf nükleer kuvvet etkisindedir. Hurdalıklarda demir parçalarının mıknatıs kullanılarak diğer atıklardan ayrılması elektromanyetik kuvvet etkisinden kaynaklanır. Civa atomlarında çekirdeğin parçalanmadan bir arada kalması güçlü nükleer kuvvet etkisinden kaynaklanır.
Sırada 5. sorumuz. O merkezli yarım dairenin A noktasından başlayarak sabit süratle hareket eden bir bisikletli oklarla gösterilen yolu takip ederek önce B noktasına daha sonra tekrar A noktasına ulaşarak hareketini tamamlıyor. Bisikletlinin bu hareketi 100 saniye sürdüğüne göre A şıkkında A noktasından başlayıp tekrar A noktasına gelene kadar aldığı yolu bulunuz demiş. Öncelikle A'dan B'ye giderken yarım çember çevresi gitmiştir. Ya çemberin çevresi 2 pi r, dolayısıyla yarım çember çevresi pi r kadardır. Ve B'den A'ya giderken çemberin çapı kadarlık mesafe gitmiş. Yani 2R mesafe gitmiştir. Pi'yi 3 aldığımızda yarıçapımız da 100 olduğu için 300 artı 2 çarpı 100'den toplam 500 metre aldığı yol olarak buluruz. Bisikletlinin süratini bulunuz demiş. B şıkkının çözümü için sürat alınan yolun zamanı oranıdır. 500 metrelik mesafeyi 100 saniyede almıştı. Buradan 5 metre bölü saniye sürat buluruz. A noktasından harekete başlayıp B noktasına ulaştığında yer değiştirmesini bulunuz. A noktasından B noktasına yapmış olduğu yer değiştirme ilk konumdan son konumuna doğru şu şekilde gösterilir. Bunun büyüklüğü ise 2R kadardır. Dolayısıyla C şıkkımızın çözümünde yaptığı yer değiştirmenin büyüklüğü 2R kadar olacak. Yarıçapımız da 100 metre olduğu için 2 çarpı 100'den 200 metre buluruz. Ç şıkkında A noktasından başlayıp tekrar A noktasına gelmesi sonundaki hızının büyüklüğünü bulunuz. A noktasından başlayıp tekrar A noktasına geldiğinde yapmış olduğu yer değiştirmenin büyüklüğü sıfırdır. Dolayısıyla yaptığı yer değiştirmenin büyüklüğü sıfır olduğu için hızın da tanımı birim zamandaki yer değiştirmedir. Bu durumda yer değiştirmesinin zamanı oranı sıfır olacaktır. Sırada 6. sorumuz. Durgun halden harekete geçen hareketli 10 saniye boyunca iki ivmeyle hareket etmiştir. Bu durumda hareketlinin ulaşabildiği hız değeri ivmesiyle geçen sürenin çarpımından 2 kere 10 yani 20 metre bölü saniyelik bir hıza ulaşır. Otobüsün hızlanma sürecinde aldığı yolu bulunuz. Otobüs hızlanırkenki süreçte x eşittir 1 bölü 2 at kare geriyi verilen değerleri yerine yazarsak 100 metre yol alır. Otobüsün ilk konumu eksi 90 metre ve gidiş yönü pozitif yön ise otobüsün son konumunu bulunuz. Otobüsün hareketi sırasında 10 saniye boyunca hızlanması ve daha sonraki bir 20 saniye boyunca da sabit hız ile hareket etmesi söz konusu. Dolayısıyla otobüsün toplam almış olduğu yol için öncelikle 10 saniye boyunca bir 100 metrelik yol almıştı. Daha sonrasında da 20 saniye boyunca 20 hızla hareket etmişti. Yani 20 çarpı 20. Buradan toplam 500 metre yol gittiğini buluruz. İlk konum eksi 90 metre olduğu için eksi 90'a 500 eklersek son konumunu bulmuş olacağız. Son konumu için eksi 90 artı 500'den 410 metre buluruz. Yani 410. metreye gitmiştir. Bu senaryomuzda toplam 6 soru vardı. 5. senaryomuzu izleyerek çalışmalarınıza devam edebilirsiniz.